Mustafa Ali neler oluyor? Anlatır mısın lütfen? Neden gelmedi müsteşar?
Selamsız bandoya döndük canımın içi. Çok kötü.
Ya aramadı mı bir daha?
Açmıyor ki telefonu.
Ay yanlış bir şeyler mi var Mustafa Ali? Niye açmıyormuş telefonu? Ha?
Yo, her şeyi en güzel şekilde yaptık. Belli ki çok işi vardı. Gelecek durumda değildi.
Yani her şeyi bir kılıf buluyorsun Mustafa Ali. Ne yani? Bu hayalimiz de mi yıkıldı? Ne olacak şimdi? Gelmeyecek mi bu para? En büyük ümidim bu paradaydı Mustafa Ali.
Benim de öyleydi canımın içi. Ben de öyle düşünüyordum ama... Bir musibet bin nasihattan yeğdir. Nenemin kayboluşu beni öyle kendime getirdi ki... Nenemi öldü zannettik Nurcan. Ben de otuz dört milyon korkusu nenemin korkusunun çok altında kaldı.
Aşkım bak, ölseydi ben de çok üzülürdüm. Ama bak ölmedi. Yaşıyor. Allah ona uzun ömürler versin. Ama bak, otuz dört milyon suya düşüyor. Ama Allah'ım. Hayallerimiz vardı. İstanbul'a gidecektik. Ne olacak hayallerimize?
Sabahtan beri beklemekten heba olduk ya. Ne gelen var ne giden. Mahvoldum ben Sevda.
Allah Allah ya. O müsteşarın gelmediği çok iyi oldu vallahi. Nurcan da gagası böyle oh düştü yani. Aa, sabahtan beri pek şımarmıştı.
Sen o an seviniyorsun da bizim işler için kötü oldu anlamıyor musun Sevda ya? Keşke müsteşare geleydi de Nurcan da şımaraydı.
Aman hep o Mustafa Ali yüzünden ya. Onlar gelmeyeydi bunlar olmayacaktı yani. Allah Allah gül gibi geçinip gidiyorduk biz ya. Anam anam anam.
Benim, benim, benim tepemin tasını attırma gı. Allah Allah. Zaten Şakir'e sinirliyim.
Ah, niye ki? Şakir'e niye sinirlisin?
Hiçbir şeyden haberin yok değil mi? Allah Allah. Nenemi kaybetmiş Şakir.
Ha, nasıl kaybetmiş ya? Halil, Halil götürdü nenemi.
Cahil. Şakir kaybetmiş Şakir.
Niye ki? Şakir'e mi teslim etmiş nenemi?
Sen nenemi niye Şakir'e emanet ettin ya?
Şey, şeyden ya, şey, şeyden. Test ettim. Tabii tabii. Test etmek için verdim. Biz bu çocuğa kız vereceğiz ya, bizim kıza sahip çıkabilecek mi diye. Şakir nenemi kaybetti Nuriye.
Ya bizi kuaföre götürdü, getirdi. Yani ben bir şeyini görmedim ama.
Ben yine de Şakir'den emin olamıyorum.
Of.
Hadi beni bir yere götürse kaybetse anlayacağım. Ben küçüğüm, kaybolabilirim. Nenem nasıl kaybolacak ki?
Bak işte çocuk haklı. O bile doğruyu söylüyor.
Bence ablam Şakir'le değil, Veli Demir'le evlensin. O kimseyi kaybetmez.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir yakıştırmadır ya?
Al işte çocuk haklı. Bak onun aklına gelen herkesin aklına gelecek. Ay Veli ile Dudu'nun adı çıkacak. Veli çekip gidecek. Bizimki evde kalacak. Ay yok biz bu kızı Şakir'e verelim.
Annem de çocuk gibi ağlayarak istediğini yaptıracak herhalde.
Kız sen sus. Çık dışarı. Zille. Halil gel. Bak bu jandarma olayından sonra bir daha dedikoduları çıkarsa mahvoluruz. Ay biz bu Şakir'den hemen vazgeçmesek mi? Ha?
Allah bu Şakir'i bildiği gibi yapsın ya.
Allah asıl seni bildiği gibi yapsın.
Abi. Anam.
Destur var mı destur?
Ay, ay, abi gel gel biz şey yapıyorduk, konuşuyorduk.
Abi evlendiğimizden beri ilk defa odamıza teşrif ediyorsun. Şereflendirdin abi. Buyur karyolaya geç diyeceğim ama olmaz. Müsaade buyurursan ben sana iskemle getireyim.
Hayrola damat? Pek bir yağdanlıksın her zamanki gibi.
Abi sen bana niye kötü davranıyorsun ya?
Oğlum, sen nenemi niye Şakir'e emanet ediyorsun? Ha? Akıl mı seninki? Şakir'e bir demet nane emanet edilmez. Nene emanet edilir mi? La ilahe illallah. Yazdım bunu bir kenara. Bu işin kabahatlisi sensin benim nazarımda. Eksik hanene bir çizik daha çiziktiriyorum.